Altın fiyatları bir rekora daha imza attı. Amerika'da beş Kasım'da gerçekleşecek başkanlık seçimleri öncesinde piyasalarda belirsizlik artarken yatırımcılar da güvenli liman arayışına yöneldi. Asya piyasalarında altının ons fiyatı bu sabah yeniden rekor seviyelere ulaştı. Gram altın üç bin iki yüz lirayı görerek tarihi zirvesini güncelledi. Yani gram altın yine bildiğimiz gibiydi.
Çok hızlı başladı bugün güne altın.
Dükkan açtık, gözlerimize inanamadık.
Bu ekranlarda üç bin iki yüz lirayı gördü gram altın.
Günde iki kez rekor kırdı.
Gram altında tarihte bir ilk yaşandı. Çifte rekor kırıldı.
üç bin yüz kırk beş liradan kapatan altın üç bin iki yüz liradan açılış yaptı.
Efendim paranın bereketi kaçmasın diye siz sayarken konuya girmedim. Çeyrek mi alıyorsunuz?
Evet, maalesef.
Ons altında iki bin yedi yüz yetmiş dört dolarla tarihi rekora imza attı.
Gram altın alacağım.
Yatırımlık alıyoruz. Altına yatırıyoruz.
Altın fiyatları hızla güç kazanmaya devam ediyor. Faiz indirimleri, Orta Doğu'daki çatışma ortamı ve Amerika seçimlerinin yaklaşması altını destekliyor.
üç bin iki yüz lira. Çeyrek altında beş bin iki yüz elli liraya sattı. Rekor rekor.
Cumhuriyet altını ise yirmi bir bin dört yüz elli liradan satıldı.
Yerinde hiç durmuyor, sürekli yükseliyor.
Şimdiki para durmasın, altın olsun.
Aynen, aynen öyle düşündüm.
Anlık almayan zarar ediyor. E, jeopolitik sıkıntılardan, kaygılardan dolayı ve faiz e, ortamının sona ermesi başladı. Ondan dolayı fiziki altına bir talep var.
Gram altın üç bin lira bandında konuşuluyordu, çoktan geçti. Peki bu yükseliş devam edecek mi?
dört bin bandı konuşuluyor.
Dolardan yana yapıyordum. En mantıklı yatırım şu an altın.
Altına döndüm diyordun.
Kesinlikle, kesinlikle döndüm altına.